Dalak, Latince adıyla splen ya da lien, vücudumuzun en büyük lenfoid organıdır. Damardan zengin olan bu organ yumuşak ve kolayca yırtılabilen bir yapıya sahiptir. Lokalizasyon olarak 9. ve 11. kostalar seviyesinde yer alır. Dalağın her yeri peritonla kaplıdır. Yani intraperitoneal bir organdır. Topografik olarak regio hypochondriaca sinistra'da yer alır. Dalağın iki yüzü, iki kenarı ve iki de ucu bulunmaktadır. Yüzlerinden diyafragma ile komşu olan yüzüne facies diaphragmatica, organlarla komşu olan yüzüne ise facies visceralis adı verilmektedir. Facies visceralis de yine komşu olduğu organlara göre bölümler yer almaktadır. Bunlardan öndeki yani mide ile komşu olan kısmına facies gastrica, arkada böbrek ile komşu olan kısmına facies renalis, aşağıda flexura coli sinistra ile komşu olan kısmına da facies colica adı verilmektedir. Kenarlarından öndeki kenarı arkadaki kenarına oranla biraz daha yukarıda bulunur. Öndeki kenarına margo superior, arkadaki kenarına da margo inferior adı verilmektedir. Uçlarından ise alt uç üstteki ucuna göre biraz daha önde lokalize olur. Bu yüzden alt ucuna extremitas anterior, üst ucuna extremitas posterior adı verilmektedir. Dalağın beslenmesi arteria splenica tarafından olur. Veni ise vena splenica adını alır ve vena porta hepatis'in oluşumuna katılır. Dalağın lenfatik drenajı nodi splenici'ye, oradan da nodi celiaci'ye geçer. Dalağın sempatik sinirleri nervi splanchnici'den, parasempatikleri nervus vagus'tan gelir. Bu sinirler önce truncus coeliacus çevresinde plexus coeliacus oluşturur. Daha sonra plexus coeliacus'tan çıkan dallar arteria lienalis'in, diğer adıyla arteria splenica'nın çevresinde bir plexus oluşturur ki plexus splenicus olarak isimlendirilir. Plexus splenicus'tan çıkan sinirler ise arteria splenica'ya ait olan dallarla birlikte dalağa ulaşır.